Miray Gelin'in salonu metrekare olarak fazla büyük değil. Bu nedenle açık renk köşe kanepe kullanmak en doğrusu. Ekru rengi keten tedi kanepe toprak tonlarındaki kırlentlerle sade bir şekilde tamamlanmış. Salonun genelindeki sadelik televizyon ünitesinde de kendini göstermiş. Duvara monte kulpsuz ünite, sarkan televizyon kablosu hariç gayet hoş görünüyor. Pencere formundaki siyah çerçeveli ayna yemek bölümüne çok yakışmış. Mermer tablalı yemek masası ve kumaş sandalyeler salonun dar bölümünde konumlandırılarak doğru planlama yapılmış. Kanepe ayakları gibi masa ve sandalye ayaklarının da siyah olması yerinde bir karar. Salonda ekru tüller duvardan duvara kullanılırken güneşlik yerine toprak rengi fon perdeler tam kapanır şekilde tercih edilmiş. Ekru rengi desensiz halı salondaki ferah havayı desteklemiş. Gelinimiz soft tonlardaki salon dekorasyonunu yine aynı şekilde tablolarla tamamlamış. Füme cam başlıklı avize tarz olarak salona yakışsa da camların bal köpüğü kullanılması daha uyumlu olurdu. Miray Gelin'in salon dekorasyonu bizden tam not aldı. Bakalım gelinler de beğenecekler mi?
Evet arkadaşlar, salon için yorumlarınızı bekliyorum.
Yemek masası bana çok mutfak masası gibi geldi. Salon masası gibi değil. Evet, modern duruyor. Mermer masa yeni model zaten. Model olarak beğendim ama ben onu mutfakta kullanmanı isterdim. Yani mutfağa daha uygun bir masa. Salonuna çok uyduğunu düşünmüyorum. Ayrıca bir de avizen gümüş, koltuk ayakların siyah olmadığını düşünüyorum. Ya siyah bir şey kullanabilirdin ya da beyaz bir şey kullanabilirdin diye düşünüyorum.
Avizenin şeklini ben beğendim ama dediği gibi uyumunu, renk olarak uyumunu ben de bilemedim. Peki avizenin fiyatını öğrenebilir miyiz?
1500 ya da 1400 lira falandı.
Evlendiğin zaman almıştın yani.
Evlenmeden 1-2 ay önce aldım. Yani daha bir sene bile olmadı.
Anladım. Bir de şuna değinmek istiyorum. Televizyon, saat ve aynanın yan yana oluşu çok kalabalık bir görüntü olarak geliyor. Aynayı yemek masasının yanında kullanacaksan bence böyle çıtalı olarak değil de düz bir ayna olarak kullansaydın hem salonu derinleştirmiş olurdu hem de daha hoş bir görüntü olurdu. Ve saat, yani televizyonun yerini değiştiremeyebilirsin ama bence saat çok kalabalık.
Saat orada olmamış.
Ya diğer aynanın karşısındaki diğer duvara asabilirdin ya da farklı bir yerde ya da farklı şekilde bir saat kullanabilirdin. Onların da fiyatlarını öğreneyim sormuşken.
Saatin fiyatı 700 lira.
Bir de aynanın fiyatını öğreneyim.
900 lira falan oldu.
Bilinçli olarak mı aldın yani o aynayı?
Evet, aynayı severek aldım.
Masanın fiyatı nedir?
Masanın fiyatı sandalyelerle birlikte aynı yere yaptırdım, 25.000.
Ben fon perdelere değinmek istiyorum. Fonların yer yer kırışık, tamamen değil ama acaba kullandığın açıdan dolayı mı bilmiyorum. Ve onlar gözüme battı. Bir de koyu renk olduğu için göze geliyor. Çünkü hani salonun şey parçaları, ne derler?
Belli ediyor.
Star parçaları fonların.
Çünkü bütün salonu farkındaysanız tüller kaplamış. Tül ve perde.
Evet.
Farkında
Çok
Fon perde.
mısınız?
fazla gerçekten.
Yani şöyle bakıyorum mesela boş alanlarda dahi mesela Burada herhalde balkon var, değil mi? Balkon.
Çok fazla fon perde var gerçekten.
Evet. Seçmiş olduğum bu perde zaten çift taraflı kapanılabiliyor. Yani bu bir fon perde değil aslında. Hem güneşlik hem fon perde. Kırışık olmasının sebebi de bu yüzden olabilir. Çok fazla hareket ediyoruz. Yani sabit duran bir fon perde değil bu.
Anladım.
Sürekli her akşam kapatıyoruz, her sabah açıyoruz. Yani bunlar biraz otel konsepti olduğu için belki o
Doğru doğru olabilir.
Ya ama biz bir otele gelmedik doğal olarak.
yüzden kırışmış olabilir.
Otel konsepti yorumlamaya gelmediğimiz için bu...
Tarzın adı bu.
Fon perdeleri tamamen kapattığında nasıl görünüyor? Acaba görebilir miyiz müsaade edersen?
Yani görebilirsiniz tabii. Bu bahsettiğim gibi otel konsepti. Ben bu tarzı seviyorum ve eve de yakıştırıyorum.
Evet.
Biz genelde burada film falan izliyoruz. O yüzden keyif alıyorum bu perdelerden. Gün ışığı da almıyor. Gün içerisinde de zaten kapatıp istediğim gibi kullanabiliyorum.
Yo doğru ama kırışıklıklara çok fazla değindiğimiz için şimdi değinmeden geçemezdim. Gözüme battı ve aynı zamanda keşke bir gün önceden üstünden bir ütüyle geçseydin.
Evet, evet.
Tamam, ütüde iddian yok belki ama yine de daha özenli olabilirdi.
Ya ütüyü sevmiyorum ama yapıyorum. Mecburen yapıyorum. Hani çok yapmak hiç istemiyorum.
Ben de.
Yapmadığım da oluyor tabii ki.
Ben de hiç sevmem.
Perdeleri ütülemediğim de oluyor ama bu perdeler zaten dediğim gibi bu kadar kırışık değil şu anda. Yani bana çok fazla kırışık
Yok ama var bak.
Burası,
gelmiyor.
Orası
şurası.
Bak şu köşeye bakarsan.
çok, burası ortası.
Orası ayrı kalmış sanırım.
Ya ufak tefek yerler olsa, mesela uç derin dip köşeleri olsa göze batmaz ama ortalarda ve baş sonlarda olduğu için çok göze batıyor. Ya eminim eve bizden hariç bir misafir de gelse görür yani onu ama sana tabii tolere eder, söylemez. Biz mecbur eleştiriyoruz. Kendi evinin tarzını ne olarak görüyorsun onu merak ediyorum.
Benim kendime özgü bir tarzım var. Yani hani bu soft bir tarz aslında.
Hı hı.
Pastel tonları seviyorum ve bunları uydurmayı, birbirlerine uyumlamayı seviyorum. Yani bunu bir tarz olarak bir kalıba sokmak da istemiyorum. Ne İskandinav demek istiyorum, ne modern demek istiyorum, ne klasik demek istiyorum. Bu Miray tarzı. Yani burada İskandinav görebilirsin, burada bir tane işte modern bir halı görebilirsin ya da ne bileyim bir TV ünitesi herhangi bir şey görebilirsin. Bunların birbirlerine uyumlanması, harmanlanmasını yaptım ben.
İşte ben uyduramadım yani çok alakasız gördüm.
Hı hı.
Çünkü bu tablolar çok güzeller. Benim çok sevdiğim tarzda tablolar İskandinav. Pastel tonlara da bayıl.
Bu İskandinav tarzı olduğunu düşünmüyorum ben bu arada.
Gayet İskandinav bir tablo bu arada.
Yani bana daha çok hani
Bohem değil yani. Çünkü bohem tarzlarda ya tabii kullanılabilir bohemle ama tabii
Bohem'de de var.
bana daha bohem geldi, evet.
Evet, ben de bu.
bohemle uyuma göre bohem olabilir ama genel olarak İskandinav'a daha uygun.
Bohem'de de var.
Hı hı.
Ben öyle düşünüyorum.
Küçük parçalar halinde renk katarak çok güzel olur burada.
Evet, böyle birkaç obje olsaydı.
Arkadaşlar şimdi gerçekten <laughs> söylüyorum. Siz bu evi beğendiniz ve bir şekilde bahane bulmaya çalışıyorsunuz bence.
Yok şimdi beğendiklerime de geleceğim.
Ha, evet.
Şu
Evi
Yani bayağı beğendiniz.
an eleştirileri
beğenmediğimizi
Bitmedi mi?
söylüyorum.
Ben de bir şeyler
söylemiyoruz. Evi
Ben beğendiklerime
söylemek istiyorum.
beğenmediğimizi söylemiyoruz.
geleceğim Miraycığım.
Şu an eleştirilerimi söylemek istedim.
Yo, eleştirebilirsiniz.
Evet,
Ben rakip gördüğünüzü söylüyorum sadece.
ben de tabii ki rakip olmasak yarışmaya katılmayız. Hepimiz birbirimize rakibiz şu an burada yani.
Herkes kendi evine güveniyor.
Aynen öyle.
Yani biz sana evin güzel değil, eşyaların güzel değil demiyoruz. Sadece eksiklerini söylemeye çalışıyoruz. Evde bir ruh yok ya, bir enerji yok, anladın mı?
Evet.
Yani hani bir renk olması gerekiyordu gerçekten.
Bir renk yok.
Onun dışında eşyaların, odanın genel görünümü gerçekten insanın içini ferahlatıyor. Ama yani bir ferahlığın yanında bir renk de istiyor insan.
Evet, ferah bir ev.
Bundan bahsediyorum yani.
Ay hanımlar çok daraldım. Şu perdeyi açabilir miyiz biraz? Şöyle boğuldum, renk yok.
Renk de yok.
Evet, evde bir yaşanmışlık hissi yok yani.
Perde kapalı.
Bu galiba çok hani kullanılmıyor sanki bu oda. Öyle bir his aldım ben.
Bu soft bir ev. Yani zaten renk olmaması bunun olayı.
Hayatım soft diyorsun.
Ama soft'un
Renk de var ayrıca perde, bu
Bak soft nedir biliyor musun? Konfor ton.
da uyumu
Doğru mu
kahverengi.
vardır. Bak, soft'un da uyumu vardır.
söyledim?
Evet, evet.
Uyumsuz soft da var, uyumlu soft da var. Senin koltukların aşırı güzel. Yastıkların çok büyük ve araları boşluk.
Daha güzel görünüyor tabii ki de.
Aralarında tamam, yastıkların çok büyük.
Yok, onlar dolu normalde.
Ben kullanışlı bulmuyorum böyle yastıkları. Tabii ki bunu eleştirmeyeceğim. O tercih meselesi. Ama dediğim gibi koltukların sadece güzel. Diğer parçalarla herhangi bir uyum görmüyorum. Yani bu arada halıyla da uyumsuz koltukların.
Koltuk halıyla uyumsuz.
Evet. Yani renkleri uymuyor, tarzı uymuyor. Modern bir halı değil bu yani şu an yerdeki halı. Koltukların son moda.
Şu an şok içindeyim.
Bak, koltukların son moda. Ben bu koltuğa bu halıyı kullanarak harcamazdım. Yani kırılma sakın.
Yok, bence harcamaz değil.
Ben kendim
Neyi harcamazdın? Halıyı mı koltukları mı?
koltukları harcamazdım. Halı zaten benim tarzım değil ama dediğim gibi bu koltuk çok güzel şekilde patlatılabilirdi halıyla. Bak zaten evin de
Bence de.
Ya evet, bu fikir
Evet evet.
renksiz ya.
olarak bu mantıklı ama halı çirkin veya güzel olmamış değil.
Evet mantıklı ama halı yakışmış evet.
Evet.
Halı çirkin değil ama bu koltuk son trendlerdeki bir koltuk.
Ya yakışmamış değil yani bence. Ama verdiğin fikir güzel bir fikir. Halıyla da renklendirebilirdim bence de.
Evet.
Yastık veya halı.
Nasıl bir renk düşünürdünüz bu eve?
Kahveyle uyan en çok uyan renklerden birisi kırmızı. Ama böyle bir tık daha böyle kiremite yakın ama turuncu değil kesinlikle, yine kırmızı görüntüde. Kilim desenli halı burayı inanılmaz patlatırdı. Kahverengi fonlarına uyardı. Kızlar ne düşünür bilemem ama ben çok beğenirdim o şekilde olsaydı.
Evet olabilirdi evet.
İnan yani çok beğenirdim.
Renk katardı evet.
Koltukların fiyatını
Koltukları ben 50 bine yapmıştım. Yani L koltuğu 50 bine yaptırmıştım.
normal.
Bunların bir de yedek kılıfları var. Onlar da dahil 50 bin.
7 aylık zaten bu koltuklarda değil mi?
Nasıl yedek?
Yani bunların her biri çıkartılabiliyor. Makineye atılabiliyor.
Yıkanıyor. Yıkanıyor.
Evet, yıkanıyor.
Hepsi.
Hepsi için yeni yaptırdım birer adet daha.
Hmm.
7 aylık bu koltuklarda.
Yani evlenmeden 2-3 ay önce almıştık.
Evlendiğinde aldın.
Evet. Bir senelik değil.
Tamam, neredeyse bir senesi falan yok yani, tamam.
Evet.
Model olarak güzel ama çok kullanışsız oluyor bu kumaş. Bu tedi kumaşı diye geçiyor sanırım. Tedi mi olarak aldın?
Keten tedi diye geçiyor.
Çok kullanışsız oluyor. Çok çabuk yıpranıyor diye biliyorum ben bunları. Hiç kullanmadım da bilmiyorum. Gördüğüm kadarıyla güzel.
Halının fiyatını öğrenebilir miyim?
3500 lira.
Ne zaman aldın?
Geçen yıl almıştım.
Evlendiğin zaman.
Evlenmeden önce. Evet.
Otel perdelerinin fiyatı ne kadar?
10.000.
10.000.
Evet.
Evet, TV ünitenin.
TV ünitenin fiyatı 2000.
Ha, iyi, onun fiyatı güzel.
O da biraz demode kalmış, fark ettin mi?
Evet.
Sen bu koltuğuna yakıştırdın mı onu gerçekten? Koltuğun çok güzel çünkü.
Biraz basit kalmış gerçekten.
Yani ben şu anda bu evde kiracı olduğum için ilk defa bir tane ünite almam gerekiyordu ve bu duvarın taşıyabilmesi gerekiyordu bunu.
Tamam da evet ama ilk defa
Taşıyabilecek.
Şimdi dün zaten kiracılığın altına sığınmamamız
eve...
Ben hiç böyle bir şey bugün söylemedim bu arada.
gerektiğini
Hayır, bir de kiracı olduğun halde buraya özel masa ve buraya özel koltuk
Evet. Ben hiç söylemedim.
Yaptırıyor.
yaptırıyorsan
Evet ama
Söyleyenlere
üniteyi de...
bunlar çok kullanışlı.
söylüyorum.
Mesela herhangi bir 2+1 eve gitseniz onu diyorum.
Ama işte o hiç kullanışlı değil. Sen de...
Bu duvara monte edilebilen bir şey olduğu için yani ben bunu giderken bırakma ihtimalim de var burada. Çünkü adamın duvarını deldim. Yani o yüzden daha
Yani bence böyle...
ama dün söyledik
kullanabileceğim bir şey.
Hayır canım, ne olacak onu alçıyla kapat.
yani altıyla kapanabilir, boyanır, hiç görünmez.
Yani bilmiyorum ben
Evet, çok kolay bir şey
Boyayı
benim onu burada bırakma ihtimalim olduğu için
yani.
küçücük bir yerdeki boya.
öyle. Ama güzel olduğunu
Yine
Bir şey
düşünüyorum.
de yok, bence
söyleyeceğim, bu hani
Ay çok ses var.
mobilyalarına göre.
delmeyi, kapatamamayı bu kadar büyüten kim yani, bu kadar bunu büyütüyorsunuz? Yani yapmak isteyen yapar, ev sahibi de onu görmez.
Aynen. Evet.
Ben bu arada üniteni beğendim. Sadece salona kızların da dediği gibi uygun bulmadım. Küçük kalmış. Benim de yorumum bu kadar.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Salon yorumlarınız bitti mi hanımlar?
Bitti.
Bitti.
O halde ben Miray'ın mutfağını gezmeye gidiyorum. Hadi siz de peşimden gelin.